Her şey ne kadar sakin başladı halbuki. Tal ile Kasparov oynuyorsa bu durum pek uzun sürmez. Merkezi destekliyor gibi. Gerçekten öyle mi? D C E dört. Mükemmel merkez. Peki ne uğruna? Demek ki piyon C altı bunu düşünüyordu. Evet, merkezi bıraktı. Vezir kanadında büyük avantaj elde etti. Hareketli piyonlar. Temel hedef materyal değil, dengesiz taktik konumlar. Yalnız zorunlu. Yine kısa vadeli bir feda. Şah güvenliği hazırlıkları. Benzer fikirle. Artık atla oynayabilir, hemen alırsa iyi olur. Filleri takas edersek şah kanadı sorun. Zaten açık hat var. Vezir buralarda izin vermedi. Şahlar ayrı dünyalarda. At son derece önemli bir göreve sahip. Potansiyel geçer. Tabi ilerleyen dostlarımız şahın önündeydi. Lakin maçı bile kazandırabilir. Benzer strateji burada da geçerli elbette. Köşede fena değil. Ne de olsa şah burada. Ayrı hikaye. A üç oldukça kuvvetli. Muhteşem at manevrası. Hat açıldı.
Vezir E iki, kaleler bağlantılı. Dünyaya dönebilir. Kasparov bütün kuvvetlerini rakip şaha doğru getirdi. Tal savunma yaparken merkezi aletleriyle gurur duymaktadır. Oyun sonu ilerleyen geçer piyon nedeniyle üstün. Bir de baskı söz konusu. Evet, Kasparov Tal gibi oynuyor, at fedası. Korkmuyorum. Şahı bu tarafa geldim. Ver matı. Kontra atak. Mat yok. Uzun bir süredir yerinde beklemekteydi. Sonunda oyuna girdi. Fili açmaza alırsa savunma yapabilir. Belki kale A beş. Piyon zehirli. At C altı. Geri geldi. Fil E beş. Kasparov bir de kaleyi feda etti. Tal de köşedeki kaleyi aldı ve muhteşem bir tuzak hazırladı. Kale B altı tercih edilseydi, vezire karşı iki kale, fil ve şah güvende. Kale C yedi. İnisiyatif daha önemli. Mat ister. Tekrar. Henüz berabere yok.
Kale F yedi, fil E beş, fil A yedi, şah A sekiz ve fil E üç. Kale D yedi. Güzel duruyor değil mi? Zaten materyal önde. Birçok seçenek mevcut. C sekiz, vezir E altı, kale açmazda, belki kale D yedi, vezir E beş, geçer piyon hareketlenir, ver kaleyi. Hemen yardıma geldi. Mihail Tal kariyerinin son yıllarında haliyle yorgunluk, Garry Kasparov genç. Lütfen şu maçtaki taktiklere bakar mısınız? Ne kadar zor, karışık. Bir de unutmayalım, kaleye karşı beş piyon var ve bir tanesi son derece tehlikeli. Tekrarlarla berabere.